Hepinize tekrardan, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kulübümü tanıtacağım. Çok uzun bir video olmayacak. Sadece kulübün adını falan göstereceğim. Şöyle çevirelim ekranımızı. <clears throat> Hemen açılsın şöyle Brawl Stars. Bir önceki videoya altı saatte bayağı bir görüntülenme geldi. Bir videodan bayağı bir abone kastım. Şimdi böyle kulübümü tanıtayım. Kulübüm artsın. beş bin beş yüz seksen kupayım. Şuradan kulüp diyelim. on dokuz kişi, herkese yer var. Şöyle kulüp dediğimizde kulüp araya bastığımızda <clears throat> buranın hepsini büyütüyoruz. D A T yok. D A T oksijen yazdığımızda direkt birinci olarak çıkıyoruz zaten. DİEATD oksijen diye. Bu video bu kadarlık olsun.